Aziz milletim, değerli milletvekilleri, kıymetli basın mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yine kara günlerdeyiz. Kahraman şehitlerimizin aziz ruhları şad, mekanları cennet olsun. Cenab-ı Hak onları Peygamber Efendimiz'e komşu kılsın. Değerli dava arkadaşlarım, en başından söyleyeyim. Ülkeyi yönetenler devlet adabına, devlet edebine, devlet idaresinin sorumluluğuna uygun davranmasalar da biz sözlerimizi seçerek konuşacağız. On şehrimizde şehit cenazelerimiz vardı. On şehrimize ateş düştü. Milletçe yüreğimiz yandı. Gara'da lanet, şerefsiz, alçak, hangi iğrenç sıfatları söylersek söyleyelim, terör örgütü P K K'ya yönelik operasyon milli bir meseledir. Dolayısıyla üzerinde konuşan herkesin sözlerine dikkat etmesi gerekir. Ancak bu dikkat yapılan bir yanlış varsa, bir hata varsa üzerini örtmek için bahane olamaz. Başarılı operasyonların müjdesini kendi verip felaketlerin açıklamasını valilere, bakanlara havale etmek devletin değil algının yönetimidir. Milli güvenliğimizi ilgilendiren alanlarda sessizliği anlar, saygıyla da karşılarız. Ama evlatlarımıza ne olduğunu doğal olarak bilmek isteriz. Bugüne kadar bu tür operasyonları başarıyla yürüten, bu konuda dünyaya örnek olan kahraman askerlerimizin neden böyle bir sonuçla karşılaştığını öğrenmek isteriz. Çok daha beter cehennemlere sessizce süzülüp teröristin hakkından gelip güvenle çıkan kahramanlarımız bu kez neden böyle bir sonuçla karşılaştı anlamak isteriz. Bu işte siyasetin parmağı var mı yok mu bilmek isteriz. Bu aziz milletimizin en doğal hakkı, bizim de milletimize karşı görevimizdir. Siz şehit anasını kongreye bağlayıp, canlı bağlayıp felaketten siyaset devşirme peşinde koşabilirsiniz. Biz koşamayız. Siz, siz sosyal medyada meclis kürsülerinden linç kampanyaları başlatıp şehitlerimizi sizden olmayana saldırmak için araç yapmaya cüret edebilirsiniz. Biz edemeyiz. Siz ülkemize yaşattığınız her felakette takındığınız aymaz tavırla şov devam etmeli diyebilirsiniz. Biz diyemeyiz, demeyeceğiz.
Değerli milletvekili arkadaşlarım, bu olayların ardından özellikle devleti idare edenlerin her sözlerine dikkat etmeleri gerekir. Devleti idare edenler terör örgütünün alıkoyduğu evlatlarımıza esir diyemez. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı alıkonmuş, kaçırılmış evlatlarımıza esir diyemez. Devletin zirvesi bu ülkenin kahraman evlatları için esir kelimesini kullanamaz. Siz hiç yabancı devlet görevlilerinin, İsrail'in, Amerika'nın, başka ülkelerin kaçırılan vatandaşları için esir dediğini duydunuz mu? Ciddiyet sahibi görevlilerden bunu duyamazsınız. Çünkü bunun bir sebebi vardır. Esir savaşta alınan tutsaktır. Türkiye savaşmıyor. Türkiye terörle mücadele ediyor. Buradan Sayın Erdoğan'ı şiddetle uyarıyorum. Şuursuz şuursuz, keyfine göre söylediğin her söz ileride karşımıza çıkar. Ve senin iş bilmezliğinin faturasını bu aziz millet öder. Unutma, sen bu devleti seksen üç milyon adına temsil ediyorsun. İşini ciddi yapacaksın, ağzından çıkana dikkat edeceksin. Sayın Erdoğan, evlatlarımızı teröre şehit verdik. Milletimizin canı yanıyor. Türkiye'ye afra tafra yapan Suudların kralı öldüğünde ilan ettiğin yası evlatlarımıza neden çok görüyorsun? Milli bir meselede, milli bir meselede, milli bir acıda milli yas ilan etmek için daha neyi bekliyorsun? Rengini şehitlerimizin, o kahramanlarımızın kanından alan ay yıldızlı bayrağımızı yarıya indirmemekle neyin hesabını yapıyorsun? Yoksa sen de minik ortağın gibi aman canım üç, on üç kişi öldü diye yas mı ilan edilirmiş diyorsun? Gara'daki operasyonda yaşananlar senin için milli yas değilse nedir? Senin işin kongre salonunda yüreği yaralı bir anayı telefona bağlatıp şeref dağıtmak değil, o anaların evlatlarını yaşatmaktır. Gara'daki Gara'daki kahrolası o mağara lebalep şehit doluyken sen pandemiye rağmen kongre salonu lebalep dolu diye sevinemezsin. Böyle şuursuzluk, böyle aymazlık olmaz, olamaz. Biz seni böyle bir acının ardından bir defalık olsa da her zamanki lakayt tavırlarını bırakıp gök kubbeyi katillerin başına yıkacak bir çalışmada görmek isterdik. Rize'de kongre salonunda değil. Bir defalık olsa da ayrıştırmak yerine birleştirdiğini görmek isterdik. Bir defalık da olsa kürsülerde AK Parti Genel Başkanlığı değil, memleketin Cumhurbaşkanlığı görmek isterdik. Siyaseten lazım olduğunda gömleğinin kollarını sıyırıp harekat odasından fotoğraf vermeyi biliyorsun. Buyur, bugünler tam da o harekat odasında olman gereken günler. Poz vermek için değil, işini yapmak için hemen orada olmak gereken günler. Ama sen ne yapıyorsun? Partinin kongrelerinde boynunda spor kulübü atkısıyla espriler yapıp şakalaşıyorsun. Sarayda konserler düzenletip hoşça vakit geçiriyorsun. Böyle şımarıklık, böyle izansızlık bu ülke görmedi, böyle bir yanlışlığı hiç yaşamadı. Böyle devlet yönetilmez. Bizlerin yüreği yanarken kongre heyecanlarına tam gaz devam eden Sayın Erdoğan'ın o ibretlik sözünü tekrar hatırlatmak isterim. Dedi ki, bakın bir kongre yapıyoruz. Salgının olduğu günlerde kongre yapıyoruz. Elhak doğru diyor. Ama bu söylediği çok ilginç. Salon lebalep dolu. Bunu bir de utanmadan, sıkılmadan, sevinerek söyledi. Eh, biz de doğal olarak soracağız. Salonların lebalep dolmasından memnunsun da on binlerce esnafımızın, milyonlarca vatandaşımızın günahı ne Sayın Erdoğan? Dükkanını açamayan esnafımıza, geçim derdi çeken milletimize geldiği zaman maske, mesafe, mesafe, temizlik demeyi biliyorsunuz. Parti kongreleri olunca hepsini unutuyorsunuz. Milletimize böyle mi örnek olacaksınız? Dükkanının kapısını açtırmayıp açlığa mahkum ettiğiniz esnafımızı, çalışanlarımızı, kongre salonlarını lebalep doldurarak mı doyuracaksınız? Pandemi boyunca ailesinden uzak kalma pahasına virüsle kelle koltukta mücadele eden sağlık çalışanlarımızın yüzüne nasıl bakacaksınız?
Hiç mi utanmayacaksınız? Hiç mi sıkılmayacaksınız? Yoksa kongrelerinizdeki gibi durmak yok, sırıtmaya devam mı diyeceksiniz? Devlet insanlığı böyle zamanlarda belli olur. Devlet ciddiyeti böyle zamanlarda lazım olur. Oturulan koltuğun hakkı böyle zamanlarda verilir. Ne var ki sen daha nicesinde olduğu gibi bu felakette de sınıfta kaldın. Hani bazen başkası adına utanırsın ya. Biz senin adına utanmaktan bıktık. Sen bizleri utanmak, utandırmaktan bıkmadın Sayın Erdoğan. Değerli milletvekilleri, öyle bir zamandan geçiyoruz ki Sayın Erdoğan'ın öncülüğünde bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Halil Soyuer'in dizelerindeki gibi. Gönül dağlarıma kar yağdı yazın. Böylesi ne zaman nerede görülmüş? Ağrı'da, Nemrut'ta, Uludağ'da mı? Başımdaki duman nerede görülmüş? Ülkemizin başını duman sarmış, iktidar bambaşka bir dünyada yaşıyor. Silah arkadaşları şehitlerimizin hesabını sormak için emir bekliyor. Sayın Erdoğan kongrelerde geziyor. Türkiye'de iş bulmaktan umudunu kesenlerin sayısı işsizlerimizin sayısından fazla. İktidar buna çare bulmak yerine TÜİK'in başkanını görevden alıyor. Çocuklarını komşuya bırakıp hayatlarına son veren anne baba dünyadan umudunu kesiyor. Bunlar aya gidiyoruz diye şapkadan müjde çıkarma peşinde koşuyorlar. Sayın Erdoğan, bak Canik'teki bir esnaf kardeşim ne diyor? Önce eve ekmek götürelim de uzaya sonra gideriz. Türkiye'nin gerçeği işte bu. Eserinle gurur duy. Millet aç, esnaf perişan, sen hala havaya bakıp ıslık çalıyorsun. Sabretti, dişini tırnağına taktı. Elde avuçta ne varsa idare etti, senin umurunda değil. Bu aziz milleti daha ne kadar sömüreceksin? Bu cefakar millete daha ne kadar eziyet edeceksin? Seni oraya getiren bu yüce iradeye hiç mi saygın, hiç mi vefan kalmadı? Değerli milletvekilleri, bu iktidar uzun zamandır hayattan ve hakikatten koptu. Milletimizin sesini, esnafımızın, emeklimizin feryadını sarayda duya, duyan yok. O nedenle biz her hafta bu sesi duysunlar diye uğraşıyoruz. Her hafta milletin kürsüsünde kürsünün gerçek sahibini, yani milletimizi ağırlıyoruz. Gerçi milletin meclisinde millet konuşurken milletin televizyonu diye varsaydığımız T R T yine yayını kesecek ama varsın olsun. Biz milletimizin sesini duyurmaktan vazgeçmeyeceğiz.